Şimdi Sema şöyle başlayalım. Senle şu konuyla başlayalım. Şimdi bir İsmail, Batuhan, Dora, Poyraz dörtlüsünün <laughs> tartışması var. O zaten geceye damga vurdu. Bu dörtlünün bayağı bir tartışması oldu. Ondan önce de şöyle bir şey var. Batuhan'ın bir lafı var. Üçünü birden potaya sokunca görecekler onlar diyor. Yani ilerleyen günlerde diyor üçünü birden potaya sokacağım. Ve orada ben sanki böyle bir Semih'i gördüm. Şöyle <laughs> yargı zamanı. Hani senin bir lafın vardı. Neydi o? Senin lafın?
Teker teker gidecekler.
İzlemiş hepimizi izlemiş Batuhan.
Teker teker bilmem. Evet, tamam bak aynen senin o tarzını yaptı. Dedim ki bu Semih'i izlemiş. Zaten herkesi izlemiş de şey dedi. Yargı zamanı bu filan. Senin hani teker teker geleceğin tarzında bir şey.
Söyledi Batuhan, söyledi zaten bana.
Heh, evet şimdi öyle bir şey söyledi. Poyraz da diyor ki genel seviyesi düşük bu diyor. Batuhan'ın diyor bizi aşağılayıcı sözler kullanıyor. Batuhan'ın kervanına girdik gidiyoruz. Herkes birbirine bir şey söylüyor. Şimdi önce buradan girelim. Yani hani bu Poyraz'la Batuhan arasındaki bu tartışmayı nasıl değerlendiriyorsun?
Bu tartışmayı mesela az önce söylediğimiz cümleyi, evet Batuhan bunu isteyebilir. Bütün erkekleri potada görmek isteyebilir. Hatta en çok uğraştığı ya da en büyük rakibini de elemek isteyebilir. Bu çok doğru ve çok doğal bir şey aslında. Bu konuda hiçbir şekilde eleştiremem. Batuhan'ın bu olayların Poyraz'ın bebek sallama işinden çıktığını dile getirmesi, evet oradan başlamış da olabilir. Ve her türlü şeyin karşılığını yapmakta özgür. Ama hakaret olmadığı sürece. Yani ikisinin takışması gerçekten çok güzel oluyor. Çünkü Poyraz, Batuhan, İsmail üçüdür benim için final. Bilmiyorum herkes için başkadır ama üçü benim için evet, üçü benim için kesinlikle şampiyonluk adayıdır.
Poyraz, Batuhan, İsmail.
Üçünden birisi olacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Ama bu durum içinde bu takışma devam ederken, rakibe bu iğnelemeleri yaparken hakaret içeren bir atasözü ya da bir şey söylersen tabii ki rakibin bu konuda seni eleştirir. İnsanlar da eleştirir ama Batuhan'ın Poyraz'ı yendikten sonra bebek sallaması, evet olabilir Poyraz. Yani özenti de olabilir, olmaya da bilir. Batuhan bunu yapabilir. Bu takışmalara devam edebilir hakaret olmadığı sürece. Şunu da hemen düzeltelim. Ben dün bir liste paylaşmıştım.
Hı.
Burada hazırlanmıştı liste.
Evet.
Orada iki oyun eksikmiş. İki oyunu almamışlar. 16-16 çıkmıştı. Zaten herhangi bir taraflı düşüncem olsa onu zaten koymam. Yani bunlar aslında rakip. Batuhan'ın söylediği gibi o benim rakibim değil, ben vuruyorum değil diye paylaştım. Bugün Acun Bey paylaştı. Herkes Acun Bey'in Instagram sayfasından görebilir. 19'a 16 Poyraz öndeymiş. Şimdi bu tartışmanın içinde her türlü şeyi konuşabilirsin ama olmayan bir şeyi söylediğinde biz burada eleştirmek zorundayız. Nitekim de doğru sonuç geldiği için rahatlıkla söylüyorum. Rakipler, Poyraz,
Benim garanti sayım sensin diyor.
Ama sanırım şöyle son 2 hafta falan hep
bu hoş değil.
Evet.
Batuhan biraz galip geldi Beşiktaş.
Sema o liste tamam da şöyle de ben gördüm bugün mesela.
Olabilir.
Sen o listeyi paylaştıktan sonra şöyle yazılar da gördüm. Hani son 2 hafta Batuhan Poyraz'dan önde. Yani Batuhan daha çok
Evet.
Olabilir.
kazanıyor.
Bakın garanti sayı nedir arkadaşlar? Ayşe ile kimi diyeyim?
İlayda oynarsa garanti diye bakıyorlar.
Ayşe Öykü garanti diye bakabilirler. Evet. Ya da Hanzade ile Merve oynarken garanti sayı diyebilirsin. Evet. Hep diyorlar ya garanti sen onu al sen bunu al. Hani onlardan örnek veriyorum ki kimse yanlış anlamasın, gerçek olduğu için söylüyorum.
Aslında çok güzel bir şey söylüyorsun. Sana şöyle söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray oynarken garanti diye bir şey olur mu?
Diyemezsin.
Olmaz. Beşiktaş'la Trabzon oynarken garanti diye bir şey olur mu?
Diyemezsin.
Olmaz. Yani burada da şimdi gerçekten ikisi de şu anda Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor gibi yarışmacılar.
Evet aynen öyleler. Onlar evet onlar kafa kafaya yarışıyorlar.
Bu yüzden de bunların garantisi olmaz. Yani sonucun ne olacağı meçhuldür.
Kafa kafaya yarışıyorlar. Bugün Batuhan üste çıkar, yarın Poyraz çıkar, yarın o iner, bu çıkar. Onlar bu Survivor'ın en büyük rakipleriler. Yani sen rakibini küçümsememen lazım. Hele ki olmamış bir durumu konseyde dile getirirsen Poyraz da istatistikler o zaman bakılsın der. Doğal olarak da bu işin başındaki insan da paylaşır. Çünkü şöyle yorumlar var.
Kim zarar gördü bu işte?
Şimdi Batuhan zarar gördü. Yani bu benim suçum değil, bu ekibin suçu değil, bir şeyin suçu değil.
Kendi istedi.
İnsanlar bunu merak etti. Batuhan çünkü o kadar özgüvenle söylüyor ki acaba öyle mi diyor insanlar. Bu kadar izleyici merak edince de bu yayınlanmak zorunda. Yayınlandığı için de bu kimsenin suçu değil, bu Batuhan'ın yarattığı bir şey. Şimdi insanlar şunu diyor, şimdiye kadar hiçbir yarışmacının istatistikliği çıkmadı, neden bu oldu? Batuhan'a bu yapılıyor.
Yo, iddia var ortada. Kendi atıyor iddiayı ortaya.
Şimdiye kadar, evet onu söyleyeceğim. Şimdiye kadar hiçbir yarışmacı olmamış bir şekilde onu yenen ya da kafa kafaya gittiği bir insanı bu kadar küçümsemediği için bu istatistik ortaya çıktı. Batuhan istediği kadar takışabilir. Hatta şöyle bir hak veriyorum ben ona, dedi ki bunu bitirme taraftarıyım dedi çocuk. Bakın bunu bitirme taraftarıyım dedi. Karşı taraf hayır biz devam edeceğiz dedi. Benim için daha iyi devam etsin. Ama burada
İşte o son zamanlardaki yenmesi onun kafasında öyle, yani son zamanlarda ben seni sürekli yeniyorum diyor kendi içinden.
olabilir.
Genel bakmadı olaya, o son haftalardaki performansınla ilgili böyle bir şey ortaya atıyor.
Ama bunlar işte olmuyor.
Ama garanti sayı diyor adam.
Bunlar olmuyor. Mesela şu an garanti sayılıyor.
Ha, garanti sayı demez tabii, garanti sayı işte demin de söyledim. Fenerbahçe'yle Galatasaray oynarken garanti sayı olur mu?
İşte bu şeye düştü.
Abi olmaz. Yani öyle bir şey yok.
Bu hataya düştüğü için şimdi böyle bir listede ortaya çıkınca insanlar diyor ki ya Batuhan o kadar attın tuttun bak ne oldu şimdi diyor insanlar da.
Tabii.
Bunu yapmaması gerekirdi ve bence yarışmanın en iyi yarışmacılarından birisi, sadece performans olarak değil tarz olarak da tavır olarak da. O yüzden ben bu takışmadan rahatsız değilim, hakaret olmadığı sürece.
Olmadıkça diyorsun. Semih, şimdi enteresan şeyler oldu. Batuhan her sözümün arkasındayım diyor ya, hani atasözüyle ilgili.
Poyraz da atasözleri ve deyimler kitabı vereceğim dönüşte diyor Batuhan'a diyor. Ve Dora da diyor ki bu diyor bütün atasözlerini yanlış kullanıyor diyor. Yani Batuhan'ın bu sözleri kullanırken hep yanlış kelimelerle ifade ettiğini söylüyor. Bu Dora, Batuhan ve Poyraz olaylarını nasıl değerlendiriyorsun?
İşte zaten hepsi birbirine benzer konular. Aralarında bir olay var. Onu da Poyraz başlattı. Poyraz söylüyor zaten. Başlattı demeyelim. Şimdiye kadar hep Poyraz yapmadı bunları. Yani iki takımdan da belirli bir takım yarışmacılar birbirlerine laflar attılar.
Ama bebek hareketini ilk Poyraz yaptı diye Batuhan da o bebek hareketine takmış kafayı.
Bebek bebek umurumda değil benim.
Ona cevap vermek istiyor.
Çok güzel.
Cevap da verebilir.
Çok güzel.
Batuhan'a da kim söylemiş şeyi?
Kim söylemiş?
Çağrı.
Çağrı söylemiş.
<laughs> Çağrı yine gazı vermiş.
Çağrı söylemiş de gaz vermiş. Git demiş Biz biliyoruz onu söylediğini biliyoruz zaten.
Arada Batuhan'a gazı vermiş orada. Evet.
Ne yaptı falan diye soruyordu Batuhan da Çağrı'ya.
Evet.
Şimdi Poyraz bunları yapabilir. Ve Batuhan'ın takıldığını da gördü. İsmail'in de takıldığını gördü. Bir cümle söylüyorlar. İsmail'e mesela Dora bir cümle söylüyor. İsmail onu açıklamaya çalışıyor. Reşat bir şey söylüyor. İsmail onu açıklamaya çalışıyor. Ya da Batuhan takmış kafaya. Ne diyor bak, organize yaptı o bebek hareketini. Saçma sapan hareket dedi. Konseylerde açtı. Buralardan Poyraz yara almıyor. Bu tartışmalarda Poyraz çok soğukkanlı.
Ne dedi? Ben hem takımı motive etmek istiyorum hem de onları bozmak
Hem de karşı takımı düşürmeye
Evet.
istiyorum.
çalışıyorum dedi.
Bir şekilde oynayamadığım için oyuna tutunmaya
Evet.
Açık açık söylüyor yani.
Poyraz yara almıyor.
çalışıyorum dedi.
Fakat Poyraz'ın takımı yara alıyor. Takım darmadağın oldu. Bu Poyraz'ın çok umurunda mı onu bilmiyorum. Poyraz da kaybetmeyi sevmiyor. Şöyle takımı kaybediyor. Belki takım arkadaşlarından birinin gitmesi onun çok umurunda değil ama kaybetme kavramının içerisinde gözükmek istemiyor Poyraz. Adamın tarzı bu.
Hep başarılı olmak istiyor.
Başarılı olmak istiyor. Fakat şu an onun da sorun şey değil. Bir sakat, şu an Poyraz sakat, ne kadar değerli olduğunu arkadaşlarına göstermiş oldu.
Tabii yani 10'a 2'lik bir skor.
Takım darmadağın oldu. Tabii onu gösterdi. İki, evet.
Poyraz'ın olmayışını en güzel belgesi oldu yani.
En önemli faktörlerden biri de Ayşe'nin Aleyna takıntısı. Ayşe, hayır girmeyeceğim.
Dur Ayşe Aleyna'ya geleceğiz şimdi, acele et.
Ben sadece bir iki tespit.
He.
Onlarla ilgili bir şey söylemeyeceğim.
Evet.
Şampiyon olabilme ihtimalini gördüğüm yarışmacılardan biriydi Ayşe. Ama bu saatten sonra çok uzak görüyorum o ihtimali. Çünkü yarıştan koptu. Tamamen o da Aleyna oldu. O yüzden onların husumeti de aralarındaki suni husumet de takıma çok fazla yansıdı. Batuhan, Poyraz diyorsun. Batuhan etkileniyor dediğim gibi. İsmail de etkileniyor. Poyraz burada, yani Poyraz'ın rahatsız olacağı bir şey yok. Batuhan şunu söylüyor. Zayıf halka şey diyor. Garanti sayı diyor Poyraz'a. Poyraz şu an yarışmanın %65 başarı oranıyla yarışmaya devam eden tek yarışmacısı. En yüksek başarı oranına sahip yarışmacısı Poyraz.
Bu adama sen nasıl garanti ediyorsun? Sen bunu dersen biz de bunu burada söyleyince zamanında Batuhan'ın tabii ki sevenleri de bize dedik işte Batuhan'ı aşağı çekmeye çalışıyorsun bilmem ne. Hep bize böyle suçlamalarla geldiler. Ben Batuhan'ı da çok seviyorum. Fakat biz Batuhan'ın tutarsız olduğunu ilk günden beri söylüyoruz. Şimdi Batuhan ne yaptı? Kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü. Zorla, yani kimse ona bir şey demezken adama böyle mesnetsizce saldırılarda bulunursan istatistik çıktı şimdi ortaya. Sen istedin bu istatistiği.
Ama istatistikte ama Batuhan da yani başarısız değil.
Batuhan demek ki Batuhan'a başarısız demiyorum.
Kimse başarısız demiyor ona zaten.
Tamam. Yani Batuhan da kendine göre başarılı.
Batuhan'a kimse başarısız demiyor. Batuhan zaten başarılı.
Yarışmanın en
Evet.
Fakat yarışmanın şu an en başarılı, kağıt üzerinde en başarılı yarışmacısına sen zayıf halka diyorsun.
başarılarından hatta.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ve bunu da bazı bir takım insanları da inandırıyor.
Orada tabii.
İlk günden beri inandırdı. Fakat Batuhan bu son yaptığı hamleyle size net söyleyeyim oy kaybedecek. Çünkü tutarsızlığı artık resmi bir açıdan belgelendi. Ama kendisi istedi bunu.
İşte tabii ama bak Semihciğim,
Biz mi istedik Sema? Biz
Kendisi istedi yani.
bak bunu
mi istedik?
Bu böyleyse ben buna böyle demek zorundayım.
ben her zaman söylüyorum Semihciğim. Senin dediğin şeyler o hani bu tarz şeyler eğer çok seviyorlarsa bir yarışmacıyı bu tarz şeylerle oy kaybetmiyorlar.
Ne diyeyim yani?
Yani çünkü ona öyle bir bakıyorlar ki bu tarz tartışmaları onları etkilemiyor. Ha çok ekstrem inanılmaz bir hata yaparsa o zaman tabii ki etkileniyor. Ama senin dediğin bu şeylerde mesela Batuhan'ı sevenlerin oyları düşmüyor. Poyraz'ı sevenlerin düşmüyor.
Murat abi bak ben ilk günden beri
İsmail'i sevenlerin bu tarz şeylerde oyları düşmüyor. Sen merak etme.
Mobese kameralarının başında ilk günden beri oturuyorum ben. Her gün yakalıyorum Batuhan'ı. Ama bana diyorlar ki sen niye yakalıyorsun bunları? Ben yakalıyorum ama şimdi artık açıklandı.
Tamam.
Batuhan'ın yakalandığı açıklandı. Batuhan'a ceza da geldi artık. Şimdi cezalar geliyor Batuhan'a.
Ama işte senin yakalamanla olmuyor.
Batuhan neyi inkar edecek?
Halkın yakalamasıyla oluyor.
Ama şimdi tamam ne oldu?
Halk yakalarsa oluyor.
Açıklandı ama.
Ay açıklan derken şu anda sen nereden biliyorsun?
Hayır açıklandı derken
Şu anda ünlülerde en son SMS birincisi kim?
onu demiyorum.
İsmail.
Batuhan en son SMS
Batuhan.
Konseyde bunu ortaya atan kim?
birincisi.
Aa, Batuhan doğru.
Batuhan.
Şimdi yine kimin birinci olacağını bilmiyoruz.
Poyraz'ı gömüyorum, şöyle yapıyorum, zayıf halka, etkisiz eleman bilmem. Bir ya şey söylüyor Poyraz'a. Acun abi dedi ben de merak ediyorum dedi, çıkartalım dedi, çıktı. Ne oldu şimdi Batuhan?
Bakacağız, onu ilerleyen günlerde göreceğiz.
Ne oldu, ne oldu?
Bilmiyorum ben ne oldu.
Ha ne oldu?
Olma, yapmaması gerekirdi.
Batuhan derken ben sana söylüyorum. Ben sana soruyorum.
İlerleyen günlerde göreceğiz.
Ne oldu Batuhan?
Bana ne sözün? Ben şimdi moderatörüm, bana fazla gelme.
<laughs> Can. <laughs>
Ben moderatörüm, ben sana geleceğim.